Torunlarımı da yetiştirip Samsun Merkez Karayümze Köyü'nde usta yaptıktan sonra bu sanatı bırakacağım. 12 yaşından belli bu işi yapıyorum. Burada kazma, kürek, çapa, bileme, e, kurban bıçakları bileme, kaynak işleri yapma, sap takma, gerekirse e, yani dışarıdan gelen kaynak işleri yapmak değil, ticaretimize devam ediyoruz. Burada kaynak işi, demircilik, e, bileme, kaynak, montolama, sap takma, satış, ticaret işleri yapıyoruz. Önceden romuk, tanker, tırmık, garık sabanları yapardık, motor ön takımları yapardık. Ne yazık ki 2000 senesinden bu yana kesinlikle tütünü Samsun'dan kaldırdılar, bitirdiler durumu bitirmelerinin nedeniyle bizim sanatımızda bitme üzeri gençlerimiz okuyacağız diyor. Okuyorlar bir şey olamıyorlar. Gelin usta, ustalık olarak verin bizim gibi eğitimli ustaların yanına çocuklarınızı yetiştirelim. Sütün <laughs> zamanı her sene bir daire alıyordum veya bir arsa alıyordum. Şimdi kanımı doyuramıyorum. 61 yaşında üzülerek söylüyorum ki gelin Sanat dokunulan gücünün eğitimleri gücletin. Ne yazık ki ortalığı bitirmeyin sanatı. Bu sanat İbrahim Peygamber'in sanatı. Ürettiğimiz kürek, e, bel küre 650 liraya veriyoruz. Ondan sonra şu Trabzon ürünü bu şeyi 350 liraya veriyoruz. Balta mı diyeyim? Balta geçiyor. Şu kendi ürettiğimiz hayvan tırımı 200 liraya veriyoruz. Şu tiken oraklarını 300 liraya veriyoruz. Yani bel küreklerini 500'e veriyoruz, 300'e veriyoruz. Kurban bıçaklarını 30 liraya biliyoruz. Döner bıçaklarını 50 liraya biliyoruz. E, sap takmayı dışarıdan gelen komşularımız için 30 liraya yapıyoruz. Dışarıdan bazı gelirse Balta sapını 120 lira yapıyoruz. Çapa sapı 100 lira yapıyoruz. Kaynağı aç kapa 100 liradır. Nedenize pahalı yapıyoruz, sanatımızı satıyoruz. Sanatkar olmadığı için biz de yaşlandığımız için bu 25 senedi geri gittiği için sanat para etmeye başladı. işte. Evet, sapımız da kılmıştır. Her şey de var.